Şekerpare yapıyoruz bugün. Gördüğünüz gibi kabımız var. Bir buçuk şeker koyuyoruz arkadaşlar. dört su bardağı da su koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve ocağımıza aldık. Ve arkadaşlar ocağımıza aldık. Ocağın altı açık. Ve arkadaşlar e, tereyağımızı koyduk. Güzelce e, çırpıyor makina. Bir yumurta. Pudra şekeri. Bir su bardağı. Kabartma tozu ve vanilyayı da döküyoruz arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz. Ve arkadaşlar ben iki buçuk koydum. Ama bazı unlarda değişkenlik gösterebilir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar un konuldukça kıvamı oturmaya başlıyor. Yani iki buçuktan fazlasını koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir su bardağı da yemek koyduk. Gördüğünüz gibi tekrar tekrar ekleniyor un arkadaşlar. Yani kulak memesi kıvamında yumuşak olacak arkadaşlar. Ama un konuldukça kendini toparlamaya başladı. O yüzden iki buçuk un koymayın sakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Şimdi şeklini verip tepsimize koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun da yapabilirsiniz yuvarlaktan. Biz yuvarlak yaptık. Tercih size sunuyoruz. O yüzden istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bir tepsilik çıktı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvarlak yuvarlak şekil veriyoruz. Ve bir tepsimiz hazır oldu. Ve fırına atıyoruz arkadaşlar. Derecelerini görüyorsunuz. Ve arkadaşlar pişti. Şerbetini de döktük arkadaşlar. Beğeni, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.